Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Konunun ne olduğuna girmeden önce daha önceki videolarımızdaki konu başlıklarına bir bakmak istiyorum. Ne konuşmuşuz? Ukrayna iç savaşı, Brexit, Avrupa'da popülizm neler oluyor? İran, A B D krizi, Yemen iç savaşı, Şili'de, Lübnan'da, Hong Kong'da bir sürü protestolar, Doğu Akdeniz krizi, Libya krizi, S dört yüz krizi, işsizlik, Orta Doğu'da terör, vekalet savaşları vesaire vesaire bir sürü farklı konudan bahsetmişiz. Bunların hepsi birer sorun ve kriz, fakat hiçbiri uzun zamandır çözüme kavuşturulamıyor. Çözüme kavuşturulamamasının sebebi ne? Bu videoda bunu konuşmaya çalışacağım. Bütün boşlukları kapatan, her şeyi aydınlatan bir cevap olmayacak. Ama bence önemli olduğunu düşündüğüm bir faktörden bahsedeceğim. Herhangi bir krize baktığımızda, mesela Suriye İç Savaşı'na baktığımızda Türkiye, İran, A B D, Rusya, bir sürü aktörün krize müdahil olduğunu görüyoruz. Ve bu aktörlerin hepsinin kendi istedikleri bir çözüm var. Diyorlar ki işte mesela Esad gitsin, öyle çözüm olsun, diğeri başka bir şey söylüyor vesaire. Aynı zamanda da bu aktörlerin hiçbiri kendi o optimum çözümlerini diğerlerine dikte edebilecek ya da diğerlerini o çözümde ikna edebilecek güce sahip değil. Fakat hepsinin gücü diğerlerinin önerdiği çözümleri engellemeye yetiyor. Dolayısıyla da hiçbir şekilde çözüm olmuyor. Şimdi bu videoda nasıl oldu da bu kadar aktör söz sahibi hale gelebildi? Nasıl bu kadar aktör güçlerini bu kadar arttırabildi? Biraz buna cevap vermeye çalışacağım. Klasik anlatılarda İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Soğuk Savaş'ın varlığından söz edilir. İki kutuplu bir dünya. Soğuk Savaş'tan sonra A B D'nin tek süper güç olduğu bir dünyadan söz edilir. Yakın zamandaysa hep çok kutuplu bir dünya düzenine doğru gittiğimiz anlatılır. Fakat burada bir boşluk var. Tek kutuplu bir sistemde nasıl bir anda çok kutuplu bir düzene geçildi ya da düzensizliğe geçildi? Bu sorunun cevabı yok. Bu çok kutupluluk, tek kutupluluk, çift kutupluluk, bu meseleleri bir kenara bırakıyorum. Çok aydınlatıcı olmadığını düşünüyorum. Böyle birazcık daha tarihsel, yine İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasından başlayan bir hikaye anlatmaya çalışacağım. Ve bu hikayenin bugün geldiğimiz noktayı açıklamada çok daha aydınlatıcı olduğunu düşünüyorum. Başlayalım o zaman. Hepinizin bildiği gibi İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle beraber hem galip hem de mağlup devletler büyük bir hezimet yaşadı. Büyük bir perişanlık içerisine düştüler. Şehirleri yıkıldı, ekonomileri çöktü. Yani bu sadece Almanya ve Japonya gibi ülkeler için geçerli değil. Aynı zamanda Fransa, İngiltere, hatta kısmen Sovyet Rusya için bile geçerli. Savaş öncesi halinden daha güçlü olarak çıkan tek bir devlet vardı. O da A B D. A B D nasıl daha güçlü oldu? Şöyle, savaş ekonomisi oluştu. Kendisi yeni bir imalat sanayisi geliştirdi. on yedi milyon yeni iş üretti. Burada ürettiği işler ve ürettiği malları gitti diğer ülkelerde savaş ekonomisi bağlamında sattı. Fakat bin dokuz yüz kırk beşe geldiğimizde artık savaş sona eriyordu ve A B D'nin önünde önemli bir tehdit vardı. O da işsizlik tehdidi. Savaş sona eriyorsa savaş ekonomisi de sona erecek. O durumda da bu imalat sanayisi de artık üretemeyecek. Bunun önüne geçebilmek için aynı zamanda da gelecek on bir milyon askere de iş fırsatı oluşturabilmek için A B D şöyle bir akıl yürütmeye gitti. Müttefiki olduğu devletlere, İngiltere, Fransa'ya, Batı Avrupa ülkelerine, Japonya'ya çeşitli programlar dahilinde yardımlarda bulundu. Aynı zamanda bunu Türkiye ve Yunanistan gibi ülkeler için de yaptı. Bu yaptığı yardımlar sayesinde bu bahsettiğimiz ülkelerin refah seviyesi yükseliyor. Artan refah seviyesiyle alım güçleri de artıyor. Alım güçleri sayesinde de artık A B D'nin ürettiği malları satın alabilecek duruma geliyorlar. Ve bin dokuz yüz ellilerde bu çark çok güzel bir şekilde işledi. Ama sonra bin dokuz yüz altmışlara geldik ve durum biraz değişmeye başladı. Nasıl değişti? Şöyle, Türkiye ve Yunanistan gibi ülkeleri çıkaralım. Japonya, İngiltere, Batı Almanya gibi ülkeleri gözümüzün önünde canlandıralım. Bu ülkeler zaten İkinci Dünya Savaşı'ndan önce teknolojileri gelişmiş, kendi sanayileri olan ülkelerdi. A B D'den aldıkları parayla da gerçekten sanayilerini toparlamayı başardılar. Teknolojik ilerlemelerine devam ettiler. Bu süreçte İngiltere, Fransa gibi ülkeler nükleer silahlanmaya da gittiler. Bu ülkeler sanayilerini de toparlayınca artık A B D malları yerine kendi teknolojik mallarını üretmeye başladılar. Bu sadece teknoloji anlamında değil, askeri teçhizat anlamında, işte otomobil üretiminde ve diğer farklı sektörlerde de bu şekilde gerçekleşti. bin dokuz yüz ellilerde örneğin A B D otomobil üretiminde diyelim ki rakipsizdi ya da savaş uçağı üretiminde rakipsizdi. altmışlara ve yetmişlere geldiğimizde ise artık bu rakipsizliği ortadan kalktı. A B D'nin Ford'una karşılık Japonya'nın Toyota'sı ortaya çıktı ve ona rakip oldu. Belki de pek çok açıdan daha avantajlı hale geldi. Aynı şekilde A B D'nin Boeing'ine karşı Avrupa'da Airbus üretilmeye başlandı. Bu şekilde A B D'nin aslında ekonomik anlamdaki mallarının rakipsizliği azalmaya başladı altmışlarla beraber. Ve bu rakipsizliğin ortadan kalkmasını ve ekonomik liderliğin tek bir ülke tarafından devam ettirilemeyeceğinin tezahürü de bin dokuz yüz yetmiş beşte kurulan G yedi ile kendisini gösteriyor bize. G yedinin kurulmasıyla beraber artık resmen A B D ve diğer batılı kapitalist ülkeler ve Japonya diyor ki bu ekonomiyi biz beraber yönlendirmeliyiz. Sadece A B D'nin liderliğinde olabilecek bir şey değil bu. Ve aslında yeni aktörler ortaya çıkmış oldu. Yani sadece A B D'de değil, bin dokuz yüz kırk beşteki durum değil, yeni büyük güçler de var. bin dokuz yüz yetmişlere geldiğimizde ise yine bir aktör grubu çıkıyor ortaya. Ve bunlar da yine kapitalizmin dinamikleri sayesinde ortaya çıkıyor. G yedi ülkeleri dediğimiz bu gelişmiş ekonomiye sahip ülkeler sanayilerini devam ettirebilmek için enerjiye ihtiyaçları var. Bu enerjiyi sağladıkları adres ise genelde petrol ihracatı yapan ülkeler. OPEC ülkeleri dediğimiz Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Venezuela gibi ülkeleri kastediyoruz. Bu ülkeler ne yaptı? bin dokuz yüz altmışlarda yetmişlerde petrol ihracatı yaptılar. Fakat bir yerden sonra anladılar ki aslında bu petrol ihracatı kendileri için çok büyük bir silah ve bin dokuz yüz yetmiş üçte petrol ambargosuna gittiler. Bu petrol ambargosuna gidilmesinin temelinde yatan sebep İsrail ile Arap ülkeleri arasında yaşanan savaşta A B D'nin İsrail'in yanında duruyor olmasıydı. Bu dönemde İsrail'e desteğini çekmediği sürece A B D'ye petrol ambargosunda bulunacağı açıklandı ve piyasadaki bütün petroller çekildi. Petrolün fiyatı bir anda katlandı. Ancak bir sene sonra ambargo kalktığında bir petrolün fiyatı çok yükselmişti. İkincisi ve daha önemlisi de Suudi Arabistan gibi ülkelerdeki batılı şirketlerin petrol ihracatından kazandıkları pay büyük oranda azaltılmıştı. Bu azaltılan pay Suudi Arabistan gibi devletlerin kendi kasalarına gitmeye başladı. bin dokuz yüz yetmiş ikide petrol ihracatçısı ülkelerin petrolden elde ettikleri gelir yirmi üç milyar dolarken bin dokuz yüz yetmiş yedide bu sayı yüz kırk milyar dolara çıkıyor. Yani bin dokuz yüz yetmişlerde on on beş ülke daha söz sahibi olmaya başlıyor dünya sahnesinde.
bin dokuz yüz seksenlere gelirken de yine kapitalizmin kendi uluslararası dinamikleri sayesinde yeni bir aktör grubunun daha etkin rol oynamaya başladığını görüyoruz. Bunlar Asya kaplanları tabii ki. Ne oluyor? G yedi ülkeleri ve diğer kapitalist gelişmiş ekonomiye sahip ülkeler mallarını satmak istiyorlar. Her ne kadar Soğuk Savaş döneminde bunlar bir kutbun, yani Batı bloğunun parçası olsalar da aslında mallarını satma konusunda birbirlerinin rakibi ülkeler ve şirketler tabii ki. Bu rekabetin bir sonucu olarak da malların fiyatını düşük tutmaları gerekiyor. Fiyatları düşük tutmanın yoluysa aslında maliyetleri düşürmek. Maliyetleri düşürmenin yoluysa işte işçi fiyatlarını ya da ham maddeyi vesaire ucuza getirmek. Fakat bunu kendi işçilerinin maaşlarını düşürerek gerçekleştirmiyorlar. Toptan sanayilerini Asya'daki iş gücünün ucuz olduğu ülkelere taşıyarak yapıyorlar. Bu ülkeler hangi ülkeler? Singapur, Hong Kong, Güney Kore gibi ülkeler. Şimdi bunlara bir anda bir sürü yatırım gelmeye başlıyor. Çünkü yeni fabrikalar kuruluyor. Yeni fabrikalarla beraber bunlar üretim çarklarını döndürmeye başlıyorlar. Bu dönen üretim çarklarıyla beraber artık gelişmiş kapitalist ülkeler ihracat yapan değil, daha çok ithalat yapan ülkelere dönüşüyorlar. Asya kaplanları ise sadece imalat sanayilerini geliştirmekle kalmıyorlar. Aynı zamanda finans sektöründe ve teknoloji alanında da kendilerini geliştirmeyi başarıyorlar bu ticaret fazlası sayesinde. bin dokuz yüz seksenlerde işte böyle yeni aktörler çıkmış oluyor. bin dokuz yüz doksanlara gelirken de Çin'in yükselişi artık çok bariz bir hal almaya başlıyor. Fakat Çin'in yükselişini bin dokuz yüz yetmiş altılardan başlatmamız gerekiyor. Ne oluyor bin dokuz yüz yetmiş altıda? Mao Zedong öldükten sonra Çinli liderler bir araya geliyorlar ve diyorlar ki biz bu kapitalizmi bir deneyimleyelim mi? Çin özelinde küçük bazı noktalarda deniyorlar. Örneğin Shenzhen gibi bir şehirde deniyorlar. Bakıyorlar bu iş tutuyor. Yani dışarıdan yatırım almak, imalat sanayisini geliştirmek vesaire tutan şeyler. Gittikçe şehirlerin sayısı artıyor. Bir yerden sonra bakıyorlar bu iş oldu ve bunu geliştiriyorlar. O bin dokuz yüz doksana geldiğimiz zaman bildiğiniz gibi çok büyük protestolar yaşanıyor. Tiananmen meydanındaki katliamlar vesaire hep bunun bir parçası. Yapılan gösterilerin iki temel sebebi var. Bir tanesi otokratik bir rejim olması Çin'in. Daha önemlisi bir anda kapitalizme doğru yönelen Çin'in toplumunun bundan zarar görmesi. İşsizlik ve eşitsizliğin gittikçe artıyor olması. Çinli yetkililer doksanda bu gösterileri bastırıyorlar ve diyorlar ki abi biz gidip Batılıların uyguladığı modelin aynısını uygulayamayız. Bu bize zarar verir. Biz çok büyük bir ülkeyiz. Bunu kaldıramıyor bu vatandaş. Ve alternatif bir model getiriyorlar. Bu model ne? Devlet kapitalizmi. Bunun benzerliğini aslında biz Asya kaplanlarında da görüyoruz. Devlet kapitalizmi dediğimiz şey şu. Şirketler yine var. Fakat şirketler çeşitli şekillerde yabancı şirketlere karşı korunuyorlar. Aynı zamanda borç istedikleri zaman rahat bir şekilde borç buluyorlar. Yatırım yapacakları zaman kredi çekebiliyorlar. Ya da devlet diyor ki bakın şu konulara da ihtiyacımız var. Bu konulara yönelin falan diyor ve bu konulara yönlendiriliyorlar. Ve bu tarz yollarla aslında korumacı bir politikayla kendi şirketlerini geliştirmeyi başarıyor Çin. Asya kaplanları ve Çin bu şekilde ülkedeki refahı arttırdıkça sadece birer imalat merkezi olmaktan çıkıyorlar. Müşteri bolluğunun olduğu piyasalara da dönüşüyorlar. Böyle olunca da dışarıdan gelen şirketler sadece buralarda fabrika kurmak istemiyor artık. Aynı zamanda buralara mal da satmak istiyor. Bu mallarını da satabilmek için aslında özel izinler almaları gerekiyor.
O özel izinleri almalarının yoluysa korumacı politikaları sayesinde bu ülkelerin ancak kendi know-how'larını, yani kendi teknolojilerini Çinli şirketlere ya da işte Güney Koreli şirketlere açmalarıyla mümkün oluyor. Bu sayede de Çin olsun, diğer Asya kaplanlarındaki ülkeler olsun kendi ekonomilerini teknolojik anlamda da geliştirmeyi başarıyorlar. Ve karşımıza son olarak da iki binlerle beraber BRICS ülkeleri çıkıyor. Bu BRICS ülkeleri ne? Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika. Bu ülkeler diyorlar ki biz gelişmekte olan ekonomilere sahip ülkeleriz. Gelecek bizim elimizde. Biz neden G yedi ülkeleri gibi kendi aramızda bir organizasyon kurup da geleceği tasarlamıyoruz? Bugün baktığımız zaman ekonominin merkezinin gittikçe doğuya doğru kaydığını görüyoruz. Hatta bu Çin-A B D soğuk savaşı olarak adlandırılabilecek durumda bunun büyük etkisi olduğunu da görüyoruz. Putin'in gelmesiyle beraber Rusya kendine geliyor. Hindistan gittikçe ekonomisi canlanan bir ülke olarak varlığını devam ettiriyor. Brezilya'nın şöyle bir avantajı var. Gelişmekte olan ekonomilerin pek çoğu çatışmaların yoğun olduğu bölgelerde. Türkiye'yi düşünün mesela ya da Rusya'yı düşünün, aynı şekilde Çin'i düşünün. Yanlarında, yörelerinde hep bir çatışma hali var. Fakat bunu Brezilya için söyleyemiyoruz. Çünkü Latin Amerika'da bu tarz çatışmalar nispeten daha düşük seyirde izliyor. Son olarak A B D'nin ve Avrupa Birliği'nin iki bin sekiz ve iki bin on birde yaşadıkları büyük krizlerin de aslında güçten düşmelerinde bir rol oynadığını söyleyebiliriz. Bu konuyu fazla uzatmak istemiyorum çünkü daha öncesinde iki bin sekiz kriziyle alakalı ve sonrasında yaşananlarla alakalı bir video çekmiştik. O videoya şuradan ya da şuradan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Dünya sahnesinde çok fazla aktörün olduğunu gördük. Kimler bunlar? Başta G yedi ülkeleri olarak çıktılar. Daha sonrasında petrol ihracatçısı ve enerji ihracatı yapan ülkeler devreye girdi. Sonrasında işte Asya kaplanları vesaire. En sonunda da Çin, Rusya ve Hindistan gibi ülkeler tekrardan kendi güçlerini toparladılar. Dünya sahnesinde adlarından söz ettirmeye başladılar. Şimdi iki bin onlara geldiğimizde bunların hepsi birer aktör olarak varlıklarını devam ettiriyor. Ve hiçbir yerde bir çözüme ulaşamadığımızı, çözümsüzlüğün bu kadar fazla aktörün içerisinde kader olduğunu görüyoruz. Bugünün önemli sorusu şu. Bu böyle mi devam edecek? Yani bu kadar aktör hep bu kadar söz sahibi mi olacak? Yoksa Çin gibi, Hindistan gibi ya da A B D gibi ülkeler tekrardan bir hegemonya kurmayı başarıp kendi sözlerini diğerlerine dikte ettirebilecekler mi? Yorumlarda bu soruya cevap verirseniz sevinirim. Ayrıca bildiğiniz gibi Patreon hesabı açtık ve katıl butonumuz var. Bu ikisinden de bize destekte bulunursanız çok memnun kalırız. Şimdiden teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.